Ama bence kaybettiğimiz hiç girmeyelim. Direkt çekelim. Hiç sanki iyi çıkmış gibi çekelim.
Ben de.
Çak, çaktırmıyoruz.
Ben de.
Böyle bir şey olduğunu çaktırmıyoruz.
Yok.
Hazırız. Evet.
El kol yapayım mı? Ben böyle elim kolum çok rahat durmuyor.
Yapabilirsin ya.
Böyle sen abone ol, böyle beğenin derken böyle.
Onlarda sıkıntı yok ya da T Tekirdağ'dan İstanbul'a.
Yo yo. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Bugün Melih'le beraberiz. Merhaba arkadaşlar. Bugün Melih'le beraberiz. Kendisi Y K S iki bin yirmi sınavında dokuz yüz yirmi birinci oldu ve bugün kendisine hem plan hazırlamakla alakalı şeyler soracağız, motivasyonla alakalı şeyler soracağız ve deneme çözmekle alakalı şeyler soracağız ki sınava kadar olan sürecinizde faydalı olabilecek birkaç noktaya değinmek istiyoruz. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin Melih.
Hoş buldum.
Kendisi bizim için arkadaşlar farklı bir şehirden geldi. O yüzden de ayrıca teşekkür ediyorum böyle bir video için. E, Melih, sana ilk sormak istediğim şey şu aslında. E, motivasyonunu nasıl koruyordun? İnişler çıkışlar oluyor muydu? Özellikle bu son süreçte biliyorsun birçok kişi yoruluyor artık. E, çalışmalarının belli bir kısmını tamamlamış olanlar ve sınav stresini yaşayanlar var. Sen de böyle oluyor muydu? Sen çalışma istikrarını nasıl koruyordun? Motivasyonunu nasıl koruyordun? Motivasyon kaynağın neydi?
Motivasyonum, ben ikiye ayırıyorum motivasyonu. Bir kendi içimde e, hallettiğim motivasyon şekli, bir de dışarıdan gelen etkilerle. Şimdi nasıl oluyordu bu? İlk açıdan baktığımız zaman ben genel olarak benim motivasyonumun temelini ben oluşturuyordum. Ben kendi kendimi motive ediyordum. Hani çalıştıklarımı ben çünkü biliyorum. Ben çalışıyorum. İşte deneme çözüyorum. Denemelerde yüksek bir sayı yapıyorum. Sonuç çıkartıyorum. Hani bunu bildiğim için ben sürekli kendimi motive ediyordum. Bak sen bunu yapmışsın zaten, neden daha, daha iyisi olmasın şeklinde. Hani kendi kendimi motive ediyordum bir açıdan ve bu aşırı etkili oluyordu. Çünkü kendini motive etmek zor bir şey ve bunu başardıktan sonra zaten sırtın yere gelmiyor bir nevi. Diğer bir etken de dış etkenler. Dış etkenler dediğimiz aile. Benim annem, dayım sınava son bir ay kala bile hani sürekli destek çıktılar bana. Nasıl oldu bu? Sınava bir ay kala galiba, normalde iki ay vardı. Sonra bir ay geri çektiler. Hani o zaman da ben birazcık, açık konuşmak gerekirse mental olarak birazcık çökmüştüm. Çünkü neden? Hani programımı yeniden ayarlamıştım o iki aylık sürece göre falan derken hani bir ay kaldığı zaman da aileden destek görmek, kendi kendini motive etmek çok önemli oldu benim için.
Peki çalışmadığın süreçler oldu mu? Yani evet ben yapıyorum, yapmaya da devam edeceğim diyebildin mi her zaman, yoksa çalışamadığın süreçler yaşadın mı?
Şimdi çalışamadığım süreçler benim bilinçli olarak çalışmadığım süreçler olmuştu. Nasıl oldu bu? İşte yoğun bir şekilde çalışıyordum ben. Özellikle on ikinci sınıfta yoğun bir şekilde çalışıyordum ve hani bazen bıkkınlık geliyordu bana. Hani çok sıkılmışlık geliyordu. O zaman ne yapıyordum? Ben haftanın bir iki gününü kendime böyle ufak bir tatil veriyordum. O tatil içerisinde e, işte film izliyorum, spor yapıyorum, farklı şeyler yaparak zamanımı geçirmeye çalışıyordum ve kafamı birazcık daha boşaltıyordum. Böyle yaparak ben o haftanın bir iki gününü başka bir şeyle uğraşarak haftanın geri kalanını kurtarıyordum. Hatta ayın geri kalanını kurtarıyordum bir nevi. Çünkü sürekli olarak hiç e, nefessiz olarak devam etsem buna çok verimsiz olurdu. Ben kendimi tanıyorum çünkü çok verimsiz bir çalışma olurdu.
Ama bunu ben sürekli olarak yapmıyordum. Bu böyle nadir geliyordu bana ve geldiği zaman da diyordum ki hani demek ki yeter. Hani şimdilik bu kadar yeter. Biraz duralım, bir nefes alalım diyordum kendi kendime. O yüzden hani bazen aralar veriyordum.
Bir de şimdi bizler için planını getirmişsin. Özellikle son aydaki planın e, izleyenler de çok merak edecektir diye düşünüyorum. Sen planları nasıl hazırlıyorsun? Gördüğüm kadarıyla aslında gayet sade bir planın var. Ders ders yazdığın ve saatlere göre hazırladığın planın var. Planı hazırlarken nelere dikkat ediyordun ve buna tamamen uyabiliyor muydun?
Şöyle ki ben planımı hazırlarken haftalık boş saatlerime göre hazırlıyordum. Boş saatlerimi kendim çizelge olarak çıkarttım, gördüğünüz gibi sizin de. Çizelge olarak boş saatlerimi çıkardım. Baktım haftada elimde ne kadar saatim var. Buna göre e, neye daha fazla ihtiyacım varsa onun yoğunluğuna göre programımı hazırlıyordum. Ben genelde T Y T şeklinde ya da on bir on iki olarak ayırmıştım ben. Onları dolduruyordum. İşte on birinci sınıfın fizik, on ikinci sınıf fizik şeklinde dolduruyordum. İhtiyacıma göre yoğunlaştırıyordum bu programı ve değiştiriyordum. Bu da son ayki programım.
Peki tamamen uyabiliyor muydun bu programına?
Tamamen uyabiliyordum çünkü ben kendim ayarlıyordum programı. Ben hazırladığım için işte ne zaman sıkılırım biliyordum, ne zaman bunalırım biliyordum. Ona göre hafif aralar veriyordum, böyle yarım saatlik bir ara. Yani ders aralarımda zaten onar dakikalık aralarım oluyordu. Böyle ne zaman sıkılacağım, bunalacağım bildiğim için de böyle yirmi dakikalık ara, yarım saatlik aralar veriyordum. Zaten içerisinde yemek saatlerim de e, ayırıyordum bunları. Yemek saatlerimi de çıkıyordum. O yüzden aynen hiçbir şey bırakmıyordum.
Yani aksatacak bir nokta bırakmıyordun.
Ben sadece çalışıyordum yani bunlar.
Evet. Peki planı demişken deneme sıklığını öğrenebilir miyiz? Son ayda nasıl bir deneme sıklığında e, ilerlemiştin?
Tabii son ayda şu şekilde oldu. Kendim evde iki T Y T, iki A Y T, dört deneme çözüyordum. Bir veya ikişer tane de dershanem yapıyordu. Haftada yaklaşık üç dört T Y T, üç dört A Y T şeklinde son bir ayda e, bu şekilde ilerlettim. Tabii bunlara ek olarak bölüm denemeleri de çözüyordum. Ben fazlasıyla bölüm denemesi çözmeyi seviyordum. Çünkü ben kısa zamanda çok fazla e, soru çözüyordu.
Hı hı.
Genel deneme olmadığı için çok zamanımı da harcamıyordu. Bölüm denemesi çözmeyi de seviyordum ve bölüm denemeleriyle beraber yani fazlasıyla deneme odaklıydım ben son bir ayda.
Evet. Peki bölüm denemelerini neye göre çözüyordun? Mesela eksik olduğunda mı, pratiğini korumaya çalıştıklarında mı? Neye göre bölüm denemesi çözüyordun?
Şöyle ki bölüm denemelerini ben hepsinden çözmeye çalışıyordum. Özellikle A Y T, T Y T ayırmadan hepsinden bölüm denemesi çözmeye çalışıyordum. Çünkü var olan bir benim pratiğim vardı ve bu pratiğin senin dediğin gibi e, sürekli olması gerekiyordu. Ve ben bu sürekliliğin devam etmesi için de haftanın belli saatlerinde bölüm denemeleri çözüyordum. Genel olarak baktığımız zaman kaç deneme çözdüğüme yaklaşık yüz elliden daha fazla T Y T denemesi diyebilirim ve yaklaşık yüzden de fazla A Y T denemesi çözmüş olabilirim. Hani evde saymıştım en son.
O, o civarda şeyler çıkmışlardı. Bölüm denemeleriyle beraber bunlar daha da fazla artıyor tabii ki.
Peki bu denemelerini çözerken ve gerçek sınavda da uyguladığın taktikler var mıydı? Yani deneme çözmeye dair taktiklerin var mıydı?
Vardı. Ben deneme taktiği olarak e, deneme sırası önce belirlemiştim kendime. Deneme sırası ben ilk başlarda herkesin uyguladığı bir sıraydı. Türkçe, matematik, fen, sosyal şeklinde gidiyordum. Ancak sonrasında şunu fark ettim ki ben Türkçe matematiği çözdükten sonra geometriye böyle kafam çok almamaya başladı. Göremiyordum geometri çünkü aşırı fazla bir görme soruları oluyordu. Ben ne yaptım? Türkçe, geometri, matematik, fen, sosyal şeklinde çevirdim onu ve bunun faydasını gördüm ben uyguladıkça. Uyguladığım taktik olarak da turlama taktiğini ben de uyguladım. İşe yaradı ama nasıl işe yaradı? Şöyle ki ben denemeler çözdükçe çözdükçe zamanı kısaltmaya başladım. Bitirme zamanını kısaltmaya başladım. Ve bitirdikçe ben boş bıraktığım sorulara dönüyordum. Dedim hani ondan sonra fark ettim ki dedim hani böyle yapmaya gerek yok. Uğraşıp uğraşıp boş bırakmaya gerek yok. Zaman kaybetmeye gerek yok. Bakayım, çözmeye çalışayım. Baktım çok uzun. Bırakayım onu. En sonunda zaten benim sürem kalıyor. Sürem kaldığı zaman ben buna geri dönerim zaten diyordum ve bu çok etkili oluyor. Sonradan baktığın zaman farklı bir bakış açısıyla bakıyorsun. Farklı bir görüşün oluyor ve soruyu çözmene aşırı yardımcı oluyor bence.
Ee, bunu söylemesi kolay bence. Çünkü şöyle yapması çok zor. Ee, sebebi de şu, gerçek sınavda da böyle bir hissiniz olacak arkadaşlar. Ben bu soruyu yapmazsam sanki sınavı kaybedecekmişim gibi hissi oluşuyor yani. Bu soruyu yapmam lazım, İlla bu soruyu bu anda çözmem lazım gibi bir his oluşuyor. Ama muhtemelen sen de denemeyi ilk bitirdiğinde büyük ihtimal boşların vardı, birçok bıraktıkların vardı. Bunların hepsi sonradan kapatılabiliyor.
Yani şöyle ki ben deneme anında da kendimi motive ediyordum. Hani denemeye ilk başladığım zamanlar diyordum ki hani bunun diğerlerinden çok böyle büyük bir farkı yok. Diğerlerinde zaten iyi yapıyordum ben. Bunda da neden iyi yapmayayım şeklinde kendi kendimi motive ediyordum yine ve hani soruları gördükçe bu soru çok böyle aşırı zor sormuyordu zaten kimse. Hani bu soru normal bir soru. Eğer şimdi göremiyorsam ben bunu illa görme, göreceğim yani. Bırakıyordum, başka zaman bakıyordum ve başka zaman baktığımda genel olarak görüyordum yani. Sınav anında da kendim böyle motive ederek bu taktiği uyguladım diyelim, diyebilirim.
Discord'da arkadaşlarıma sorduğumda neleri merak ediyorsunuz diye şöyle bir soru geldi. E, Y K S sürecinde aldığın netler sınavda aynı mıydı ya da ortalama mıydı yoksa daha mı yüksekti? Yani sınav netlerinle çalışma sürecindeki netlerini karşılaştırabilir misin diye bir soru vardı.
on ikinci sınıfın başında benim doksan beş yüz arasında netlerim vardı. Bunlar değişiyordu tabii ama genelde doksan beş yüz arasındaydı. Sonrasında zaman ilerledikçe bu arttı arttı ve son bir aya geldiğimizde yüz on, yüz on beş, yani yüz on yüz on beş arası T Y T neti, yetmiş beş üstü de genelde A Y T neti geliyordu. Hani sınavla baktığımız zaman sınav benim en yüksek netlerim değildi. E, sınavda T Y T kısmında yüz on bir yirmi beş netim var. Ben en yüksek yüz on beş net görmüştüm evde kendi yaptığım bir denemede.
E, sınavın A Y T kısmında yetmiş yedi buçuk netim var. Ben yine en yüksek yetmiş sekiz yetmiş beş net görmüştüm. Hani sınav benim en iyim değildi ama böyle kötü de gelmedi. Benim için gayet yaptıklarıma göre ortalama bir net geldi. Sınavda evet böyle çok ortalama bir net yaptım ama ben sınavın böyle çok seçici bir sınav olduğunu pek düşünmüyorum açık konuşmak gerekirse. Benim önümdeki insanla veya benim arkamdaki insan insanla çok böyle büyük farklılıkların olduğunu düşünmüyorum ben. Çünkü bu sınav özelinde baktığımızda A Y T kısmında bir net fazla yapmak ilk bin kısmında bile iki yüz üç yüz kişinin önüne geçmeye sebep olduğu için ben çok fazla seçici bir sınav olduğunu düşünmüyorum. Hani
Özellikle iki bin yirmi Y K S'de böyle bir sorun vardı.
evet. Çünkü neden öyle oldu? T Y T kısmına otuz dakika eklendi. Hani pandemi sebebiyle muhtemelen birazcık daha kolaylaştırmak istediler. Onun sonucunda da çok böyle fazla yığılmalar oldu bence.
Evet. Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Sen ilk yüz hedefliyordun yanlış anlamadıysam ve, e, sınav, sınava hazırlanırken ben ilk yüz yapabilirim diyor muydun? Ya da sınav anında çözerken ya evet ben ilk yüz başarırım diyor muydun? Böyle bir özgüvenle mi girmiştin? Ya da ilk yüz, ilk bin adına? Yoksa daha çok ya ben çalışayım, yaparım ya da yapamam gibi bir modda mı girmiştin?
Şöyle ki ben her zaman böyle e, kendi e, karakterimce böyle yükseklere bakmayı seviyorum. Hani istediğim bölüm ilk yüzden alıyordu. Diğer imkanları çok bilmiyordum. Ben istediğim bölüm benim için ilk yüzden alıyordu ve benim ilk yüze girmem lazımdı.
Hı hı.
İstediğim üniversite, istediğim bölüm. Ve benim ilk yüze girmem lazım ve ben sürekli bu motivasyonla çalışıyordum. Hani bakıyordum işte ne net geldi, daha iyisini yapmam lazım. Ne net geldi, daha iyisini yapmam lazım. Hani görüyordum ben bundan çok uzağım yapamam deyip asla bırakmadım. Bıraksam zaten şu an bulunduğum konumda olamazdım. Sürekli olanı yükseltmeye çalıştım ve e, kendi kendimi birazcık daha motive ettim. Çünkü neden görüyorum yükseliyor. Hani bir net olsun yükseliyor, iki net olsun yükseliyor ama sonuçta yükseliyor. Veya net yükselmese bile ben çalıştığımı biliyorum en azından. Ben çalışıyorum, emek harcıyorum, hani bunları biliyorum diyerek ben hani ilk yüzü hedeflemiştim.
Evet.
İlk yüz olmadı ama
Ki gayet de güzel bir başarıya imza attın. Hem netlerinle hem de dokuz yüz yirmi bir gibi bir sıralamayla hem de istediğin üniversitedesin. Çok teşekkür ediyorum. Hem planlarını bize gösterdiğin için, denemeye ait olan motivasyonla ve son aylarla alakalı düşüncelerin için çok teşekkür ediyorum. Sizlere de arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
ne demek?
Hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın ve ayrıca beğenmeyi de unutmayın bu videoyu. Tekrardan çok teşekkürler.
Ne demek her zaman.
Görüşmek üzere arkadaşlar.